Şu an Filistin'de, Gazze'de zulüm hız kesmeden devam etmekte. Bizler de vatandaş olarak, hekimler olarak üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmek zorundayız. Bu sorumlulukların en önemlilerinden bir tanesi boykot. Boykot konusu İsrail'e verilen desteğin yapabileceğimiz en somut adımlarından bir tanesi. Ve biz burada bir duruş sergiledikçe, İsrail ürünlerini boykot etmeye devam ettikçe oradaki kardeşlerimize bir nebze olsun yardımımız dokunacaktır. Ve hekimler açısından da bu boykotun en önemli taraflarından bir tanesi İsrail'e desteğini açıkça ilan eden firmaların ilaçlarının özellikle boykot edilmesi konusudur. Çünkü bu konu önem arz eden bir konudur. İnsanları iyileştirmek için kullandığımız tedavilerin başka bebeklere, çocuklara, kadınlara, sivillere amansızca silah, kurşun, bomba olarak yağması asla kabul edilemez bir durum. Bütün hekimleri bu duruşa destek vermeye davet ediyorum.
Tabii yaklaşık 3 aya yaklaştı. Tabii öncesiyle beraber zulüm orada yaklaşık 75 yıldır devam ediyor. Şu an yine 7 Ekim'den itibaren 3 aydır hepimizin gündeminde. Maalesef ülkemizde başka suni gündemlerle arka planlara itilmeye çalışılsa da Gazze meselesi, Filistin meselesi ülkemizin, Müslümanların birinci önceliği olmaya devam etmek zorunda. Bu manada da herkes kendi üzerine düşeni yapmak zorunda. Herkes kendi alanında, kendi yaşantısında bu mücadeleye nasıl destek verebileceğini düşünmek ve hayatına tatbik etmek zorunda. Boykot da bu manada dediğiniz gibi bizim elimizdeki aslında en büyük silahlardan bir tanesi. Boykot çünkü herkesin hayatında olabilecek bir şey. Ve oradaki bu son zulüm 3 aydır olmasına rağmen boykotun herhangi bir süresi, herhangi bir zamanı olmamalı. Çünkü biz biliyoruz ki bir vesileyle bugün ateşkes olsa, yarın ateşkes olsa oradaki zulüm daha bir şekilde devam edecek ve devam ettiği sürece bu zulmü uygulayan bu İsrail terör devleti veya terör örgütü desteğini de tüm dünyadaki ticari faaliyetlerden de elde etmekte. Biz de hayatımızın her alanında buna karşı durmak zorundayız. Evimizde kullandığımız eşyadan, doktor olarak bizim eğer muadili varsa yazdığımız reçeteye kadar herkes kendi hayatında neyi boykot edebiliyorsa etmeye devam etmek zorunda. Bunun bir süresi olmamalı, bir hayat tarzı olmalı.
Bu sürecin başından beri, hatta daha önceden de gelen İsrail ürünlerine, çünkü orada zulüm 3 ay önce başlamadı. Evet, 3 aydır çok yoğun bir zulüm altında. Orada adeta insanlık suçu işlenerek insanların üzerine insanlık dışı savaş suçu sayılabilecek saldırı aletleriyle saldırıyor maalesef oradaki İsrail terör unsuru.
Bu yüzden biz elimizden gelen şu anda yapacağımız en önemli şey boykot. Çünkü onları mallarıyla, onları maddi açıdan zayıflatarak elimizden gelen desteği oradaki Filistinli kardeşlerimiz için vermeliyiz. Çünkü orada her gün hastanelerde çocuklar ölüyor. Hastanelerde hastalar ölüyor. Doktor, hekim arkadaşlarımız, meslektaşlarımız orada zulüm altında. Ellerinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorlar ama çok ciddi imkansızlıklar var. Biz de o yüzden elimizden gelen desteği göstermeliyiz oradaki kardeşlerimiz için. En azından boykot ederek, onların ürünlerini almayarak, alternatiflerine yönelerek biz de onlara destek olmalıyız.
Bu Gazze işgal altında olduğu sürece elimizden geleni yapacağız. Şu anda elimize gelen boykot ve sessiz yürüyüşe devam ettirmeye çalışacağız. İsrail'in soykırımına karşı, dünyanın sessizliğine karşı biz buradayız, yıkılmayacağız, ayaktayız. Boykota devam ettireceğiz.